Merhabalar. Google Notebook LM nasıl çalışır? Bu videoda onu anlatmaya çalışacağım hızlıca. Öncelikle bir Google hesabınızın olması gerekiyor. Örneğin şu renkler benim Google'ı, Gemini'yi ücretsiz premium kullandığımı gösteriyor. Ben premium hesap kullanıyorum çünkü üniversite öğrencisi olduğum için bir yıl ücretsiz kullanma hakkım var. Aynı şekilde öğretmenler de bu haktan yararlanabilir. Arama motorumuza Notebook LM yazalım. Yeni defter oluştur. Bakın burada da gene Google hesabım aynı şekilde çıktı. Pro hesabı kullanıyorum. Buradan yeni not defter oluştura tıklıyoruz. Google Drive'dan buraya dosya aktarabilirsiniz. Web üzerinden, YouTube üzerinden bir bağlantı aktarabilirsiniz. Veya bir metni kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Veya kaynaklarınızdan metni doğrudan yükleyebilirsiniz. Örneğin Past tense konusuyla ilgili bir içerik oluşturalım. Şu an dosyamız yükleniyor. Burada önemli olan bir şey var. Ayarlar kısmından çıktı diline dikkat edelim. Mesela ben İngilizce dersi için içerik üreteceğim için bunun çıktı dilini İngilizce yaptım. Fakat sizler istediğiniz dilde yapabilirsiniz. Türkçe ne istiyorsanız. Sonrasında burada 8 farklı kategori var. Sesli özet, video özet, zihin haritası, raporlar, bilgi kartları, test, infografik ve slide sunusu. Bu içerikle ilgili ne üretmek istiyorsanız hepsini de birden yapabilirsiniz bu arada. Ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Sesli özet podcast şeklinde, video özet videolarla, görsellerle anlatıyor konunuzu. Slide sunusu yapmaya çalışalım. Biraz süre alıyor. Evet. Slide'ımızı oluşturdu. Bakalım nasıl bir şey çıktı. Buradan sağa tıklayıp indir diyebilirsiniz, paylaş diyebilirsiniz veya slide gösterisini başlat diyebilirsiniz. Başlat diyelim. Bakalım nasıl bir şey çıktı ortaya. Konumuz past tense idi. Bu şekilde konuyu özetlemiş. Görseller kullanmış. Gayet yalın, anlaşılır bir dil kullanmış. Yapıyı özetlemiş. Past Perfect'ten bahsetmiş. Bu şekilde arkadaşlar bunu indirebilirsiniz bu şekilde. Ve derslerinizde ya da hayatın herhangi bir yerinde bakın PDF'e dönüştürdü. Çok kullanışlı. Paylaşa tıkladığınızda Drive'dan paylaşabilirsiniz bu şekilde.